Yıldızların İzinde.
Hazreti Peygamber'in yardımcısı Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh. Üzüntüsü öfkesine karışmış, nefes alıp vermesi sıklaşmıştı. Gözleri tek bir noktaya sabitlenmişti. Bir an önce hedefine varmaya çalışan savaşçı edasıyla hızla yol alıyordu Medine sokaklarında. İntikam almaktan başka bir şey düşünmüyordu. Nasıl düşünsün ki? En sevdiği, en kıymetlisi katledilmişti. Hem de haksız yere. Tek suçu insanları hak dine, İslam'a çağırmaktı. İyiliği, doğruluğu, ahlakı ve erdemi öğretmekti. Böyle bir insana nasıl kıymışlardı? Onun için gözünü kırpmadan canını vermeye hazırdı. Onun öldürüldüğü haberini duyar duymaz, kılıcını kuşanan genç delikanlı süratle düşmanlarının yanına gitmek için yola çıktı. Ne onların kalabalık oluşu ne de kendisinden güçlü oluşlarını umursuyordu. Onu koruyamamışlardı. Düşmanlarının saldırısına engel olamamışlardı. Artık onun olmadığı dünyada yaşamanın da bir anlamı yoktu. Ne pahasına olursa olsun onun intikamını almaya and içmişti Zübeyir. Genç Zübeyir, hiddetle yol alırken birden karşısında Allah Resulü'nü görünce yerinde çakıldı kaldı. Zira onun öldürüldüğünü sanıyordu. Hazreti Peygamber onun bu şaşkın halini görünce, "Ne oldu Zübeyir? Nereye gidiyorsun böyle?" diye sordu. Zübeyir, "Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Senin öldürüldüğünü duydum. Müşriklere haddini bildirmeye gidiyordum" dedi. Peygamberimiz onu teskin etti ve duada bulundu. İslam'ın Mekke'de yeni yeni yayılmaya başladığı zamanlardı. Müşrikler Müslümanlara şiddetli saldırılarda bulunuyor, onları yeni girdikleri dinlerinden döndürmek için ellerinden gelen her türlü eziyeti yapıyorlardı. Müslümanlar azınlıkta oldukları için müşriklere karşı koyamıyorlardı. Böylesi zor günlerde Zübeyir'in müşriklere karşı durması ve onların üzerine kılıcını kuşanarak yürümesi Hazreti Peygamber'i çok duygulandırmıştı. Zira Zübeyir düşmana karşı ilk kılıç çeken kişiydi.
Mukaddes davaya bütün varlığıyla bağlanan Hazreti Zübeyir, müşriklerin çeşitli işkence ve zulmüne maruz kaldı. Fakat bütün bu taarruzlar onu yıldırmak yerine daha da bilemiş, mücadele azmini daha da arttırmıştı. Hazreti Peygamber'in halası Safiye, oğlu Zübeyir'in iyi yetişmesi için çok gayret gösterdi. Bu gayretin neticesinde o, yani annesi Safiye ve oğlu Zübeyir, İslam'a ilk gönül veren bahtiyarlar arasında yer aldılar. Peygamber Efendimizin davetini ilk kabul edenlerin yaşadıkları her sıkıntıyı onlar da çektiler. Babası öldüğü için velayetini alan amcası Nevfel, bu durumu bir türlü içine sindiremedi. Onu dininden döndürmek için türlü eziyetlerde bulundu. Esasında amcası genç yeğenine karşı büyük sevgi duyuyor, ona babasının yokluğunu hissettirmemeye çalışıyordu. Ancak Zübeyir'in Müslüman olduğunu duyduğu zaman bu sevgisi öfkeye dönüştü. Onu yıldırmak için bir halıya sarıyor ve ateşe sokup çıkarıyordu. Amcasının daha fazla inat etme, atalarının dinine dön teklifine karşı Zübeyir, asla küfre dönmem. Allah birdir. Fayda ve zararı olmayan putlara tapmam. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyordu. O kendisine yapılan işkencelere aldırmıyor ve genç yaşına rağmen büyük bir sabır ve metanet gösteriyordu. Mekke'de Müslümanların sayısı gün geçtikçe çoğalıyordu. Gözleri kin ve öfkelerinden kararmış olan müşrikler büyük bir panik içerisindeydiler. Zira bütün servet ve itibarlarını borçlu oldukları Kabe'deki putlar tehdit altındaydı. İnsanların kendi elleriyle yaptıkları ilahlara tapmanın boş ve faydasız olduğunu söyleyen Muhammed'e ve ona tabi olanlara büyük düşmanlık besliyorlardı. Bu sebeple Müslümanlara akla hayale gelmedik işkenceler yapıyorlardı. Peygamber Efendimiz ve çevresindeki güçlü Müslümanlar bu işkencelere mani olmak için çok çaba sarf ediyorlardı ancak sayıca azdılar ve düşmanları kendilerinden daha kuvvetliydi. Müslümanların kendilerini korumaları ve inançlarının gereğini yaşamaları bu şartlar altında çok zordu. Tekrar güçlü bir şekilde bir araya gelinceye kadar şimdilik onlara hicret etmeleri için izin verdi Hazreti Peygamber. Siz bari yeryüzüne dağılın. Yüce Allah sizi yine toplar. Ashab-ı kiram sordular. Ya Resulallah, nereye gidelim? Habeş ülkesine gitseniz iyi olur buyurdu Allah Resulü. Habeşistan'da bir kral vardır. Onun ülkesinde kimseye zulmedilmez. Allah Teala size bir çare ve kurtuluş yolu açıncaya kadar oraya gidin. Allah Teala sizi belki orada ferahlığa kavuşturur. Bunun üzerine içlerinde Zübeyir bin Avvam'ın da bulunduğu on beş kişilik bir kafile Habeşistan'a doğru yola çıktı.
Habeş Meliki Necaşi kendilerini çok iyi karşıladı. Orada rahat bir şekilde yaşadılar. İbadetlerini özgür, gönül huzuru içerisinde eda ettiler. Hiçbir zorluk ve engelle karşılaşmadılar. Adil bir hükümdar olan Necaşi de İslam'ı öğrendikten sonra Müslüman oldu. Ancak Zübeyir ve beraberindeki Müslümanlar için huzur dolu günler, Habeş ülkesine yönelen tehditle yerini korku ve endişeye bıraktı. Bir grup Habeşli, Necaşi'ye isyan ederek saltanatını elinden almak istiyorlardı. Müslümanlar arasında da huzursuzluklar meydana geldi. Zira bu grubun galip olması durumunda kendilerine hayat hakkı tanımayacaklarını biliyorlardı. Necaşi, isyancıların üzerine yürüdü ve savaş patlak verdi. Müslümanlar Necaşi'nin galip gelmesi için dua ediyordu. Çünkü durum çok kritikti. İnananlar Nil'in karşı tarafında cereyan eden savaşın gidişatını çok merak ediyorlardı. Ashabtan bazıları, kim savaş cephesine gidip bize haber getirir? Zübeyr bin Avvam her zamanki cesaret ve mertliğiyle cevap verdi. Ben giderim. Habeşistan'daki Müslümanların en genci olan Zübeyir, korkusuz bir gençti. Daha sonra Müslümanların girdiği pek çok savaşta hep en ön saflarda çarpıştı ve vücudunda neredeyse yaralanmayan bir yer kalmamıştı. Her zaman Efendimiz'e kendini siper etti ve canı pahasına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı korudu. Zübeyir yine cesaretini ortaya koydu ve hiç düşünmeden Müslümanların hizmetine koştu. Zübeyir bin Avvam'a bir su tulumu şişirdiler ve göğsüne astılar. Sonra Nil'in üzerinde yüzdü ve orduların karşılaştığı Nil'in öteki tarafına geçti. Müslümanların endişeli bekleyişi sürüyordu. Herkes merakla Zübeyir'in getireceği haberi bekliyordu. Bir taraftan da Necaşi'nin düşmana galip gelmesi için dua ediyorlardı. Zübeyir'in uzaktan görünmesiyle heyecanlı bekleyiş nihayet sona ermişti. Zübeyir koşarak müjdeli haberi verdi. Müjde, müjde! Necaşi zafere erişti ve Allah Teala onun düşmanını helak etti ve ona memleketinde kalmaya kudret verdi. Yıllar sonra Habeşli Müslümanlarla beraber Zübeyir de Mekke'ye, oradan da Medine'ye hicret etti. Onlar önce İslam'a hicret ettiler. Daha sonra her şeylerini bırakıp başka beldelere, uzak diyarlara hicret ettiler.
Zübeyir, İslam'ı seçmekle aslında meşakkatli ve zorlu bir yola girdiğinin farkındaydı. Çünkü daha kelime-i şehadet getirdiği andan itibaren amcasının ve ailesinin saldırılarına hedef olmuştu. Ama o hayatını davasına adamıştı ve hiçbir zaman mücadeleyi bırakmadı. Kim var denildiğinde hep ben varım dedi. Hep öne atıldı. Geri durmadı. Kendinden önce davasını, mücadelesini düşündü. Yine zor bir muharebe yaşanıyordu Hendek gününde. Medine abluka altındaydı ve Müslümanlar için çok kritik bir durum söz konusuydu. Hazreti Ömer'in verdiği haberle başta Efendimiz olmak üzere herkes çok müteessir oldu. Ya Resulallah, aldığım habere göre Beni Kurayza Yahudileri anlaşmayı bozmuşlar ve düşmanla işbirliği yapmışlar. Beklenmeyen bu haber Peygamber Efendimiz'i oldukça müteessir etti. Halbuki bu kabilenin reisi Ka'b İbni Esed ile anlaşması vardı. Bunun için o taraftan çok emindi. Üzülen Efendimizin dudaklarından şu cümleler döküldü. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Beni Kurayza büyük bir Yahudi kabilesiydi ve Medine-i Münevvere dışında kuvvetli kalelerde oturuyorlardı. Resul-i Kibriya Efendimizle anlaşmaları vardı. Buna göre Medine için harici bir tehlike söz konusu olduğu zaman Müslümanlarla birlikte şehri müdafaa edeceklerdi. Ayrıca Peygamber Efendimiz'den habersiz de hiçbir askeri harekatta bulunmayacak, Kureyşli müşrikleri ve onlara yardım edenleri korumayacaklardı. Hazreti Peygamber haberin doğruluğunu tahkik etmek istiyordu. Bunun için ashabına sordu. Beni Kurayza'nın tutum ve davranışını öğrenip gelebilecek bir kişi yok mu? Bu zor zamanda Zübeyr bin Avvam yine öne çıktı. Ben gider öğrenir dönerim ya Resulallah dedi. Zübeyir yine canını ortaya koyarak son derece önemli bir vazifeyi üzerine almıştı. Beni Kurayza yurduna giden Zübeyir gördüklerini gelip Hazreti Peygamber'e anlattı. Ya Resulallah, onları kalelerini tamir ederken ve harp talimlerinde bulunurken gördüm. Ayrıca hayvanlarını derleyip topluyorlardı. Hazreti Peygamber, Zübeyir'in cesaret ve fedakarlığı karşısında şu unutulmaz sözleri söyledi. Her peygamberin havarisi vardır. Benim de havarim Zübeyir'dir.
Yahudilerin bu ihanetine rağmen Hendek Savaşı'nı Müslümanlar kazandı. Zira Efendimizin yanında şehadeti arzulayarak mücadele eden neferler vardı. Onlar hiçbir zaman arkalarında bıraktıklarını düşünmediler. Ne ailelerini, ne mallarını, ne de canlarını. Onlar için Allah ve Resulünün rızasını kazanmak her şeyin üstündeydi. Kurayza Yahudilerinin peygamberimizle yapılan anlaşmayı bozmalarından sonra Efendimiz onların üzerine gidecek bir kumandan arıyordu. Kim gidecek sualine Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh cevap verdi. Peygamberimiz Hazreti Zübeyir'in gönüllü hizmete talip olmasından çok memnun oldu ve "Anam babam sana feda olsun ey Üzeyir" diyerek iltifatta bulundu. Zübeyr bin Avvam Hazretleri ahiretteki mükafatını daha dünya hayatındayken Allah Resulü'nden öğrenmişlerdi. Sevgili Peygamberimiz Talha ile Zübeyir cennette benim komşularımdır müjdesiyle onu yıldızları arasına katmıştı. Salatu selam, alemlerin sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aziz ve pak ailesine, her biri birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların izinde.